Merhaba arkadaşlar. Ee, K P S S şartsız on sekiz ayrı meslekten yüz elli kişi alınacağı e, duyurusu yapıldı. Nereden? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden geldi arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Aralık ayı başında duyurduğu personel alım ilanında süreç devam ediyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde sonlanacak başvurulara katılım sağlayabilmek için K P S S şartı aranmıyor ve en az lise mezunu olmak yeterli görünüyor. Toplamda on sekiz ayrı meslek grubundan yüz elli personel alımı gerçekleştirilecek ve alımlar İstanbul Büyükşehir Belediye Metro'ya yapılacak. Arkadaşlar kadrolar on üç engelli personel alınacak, iki kaporta boya ustası, yedi inşaat teknisyeni, bir inşaat kaynakçısı, yirmi iki elektronik teknikeri, bir elektronik kar tamir teknikeri, otuz bir elektrik teknikeri, on altı demiryolu teknisyeni, sekiz mekanik teknikeri, sekiz makine teknikeri, bir satın alma uzmanı, insan kaynakları uzmanı, iki özlük işleri uzmanı, bir görselleştirme uzmanı, on iki elektronik mühendisi, on elektronik mühendisi, on bir makine mühendisi. Başvuru şartları arkadaşlar, erkek adaylar için askerliğini yapmış ve askerlikle ilgisi olmamak olmuş olacak. Adli sicilinizin temiz olması gerekiyor. Lise, ön lisans ve lisans mezunu olmak kadrolara göre değişkenlik göstermektedir. Bunların hepsini arkadaşlar ilanda arkadaşlar K P S S puanı hiçbir şekilde istenmiyor. Burada arkadaşlar ee, tam metne işkur nokta gov nokta tr'den bakabilirsiniz detaylarını arkadaşlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Son başvuru dediğimiz gibi arkadaşlar otuz bir Aralık, e, mutlaka başvurmak isteyen arkadaşlar son gün.